Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Brawl Stars'ta kupa kasmaya devam ediyorum. 3800 kupa, dünyada sıralamam 1040. Maçlarımıza geçelim. İlk maçımızı buldu. Terfi etkeni geldi. Ben İmparatoriçe oynuyorum ama diğer 3 rakibimiz Goblin Kraliçesi oynuyor. Ben inatla İmparatoriçe oynamaya devam ediyorum. Yani Goblin Kraliçesi daha güçlü. Ama ben yine de hala İmparatoriçe oynuyorum. Çünkü oynaması zevkli. İstediğim kompa gidebiliyorum. Al sat al sat yapıyorum. Diğer türlü sabit. Hani Goblin Dart'ı Goblin Dart'ı neymiş? Dart'ı 4 level yapmaya çalışıyoruz falan. Menzili gidiyoruz Goblin Kraliçe'de. Yani o yüzden pek ona gitmek istemiyorum. Güçlü mü güçlü ama bu arada hani tavsiye ederim Goblin Kraliçe oynamanızı. Gördüğünüz gibi çoğu kişi onu oynuyor. Buradan makineyi alsak mı diyeceğim de. Başka bir şey iksirimiz yetmiyor ya. Pekka alsak ne olur? Makineyi alsak. Makineyi bir alalım bakalım. Yani hoş olmadı bunlar ama. Yani etkenden yararlanamayacağım şu ana kadar hala. Çünkü çok iksir isteyen şeyler aldık. Valkür aldık. Makineyi aldık. Buradan çok demeç yemeyelim de. Değsin yani bu yaptığımız şeylere. Hatta keselim mi? Keser miyiz? Kestik ya. Goblin makinesi roket atacak falan. Güzel. Bir de bu Goblin kraliçelere çok yani birliklerim hayatta kalması lazım. Ne kadar çok keserse birliğimi o kadar çok Goblin alma şansı oluyor onun. Ah be, menzili açamadık be. Valkür 2 güçlü ilk başlarda. Onu pek satasım yok ama. Rakip menzili açmış. Şimdi içimizden geçecek bizim. Ben şunu şuraya koyacağım. Ya da eksik çıkmayayım ya da ya. Eksik çıkacaktım da. Çıkmayayım. Rakip bizi yenecek büyük ihtimalle menzilisi açık olduğu için. Normalde aratırım ama şimdi satsam, örnek veriyorum pek kalsam bir şeyler çıkmayacak. Belki elinde patlayacak. Şu an Valkür 2 güçlü. O yüzden aratmıyorum. Yenileceğimi biliyorum ama en azından az demeç yiyeyim. 3 demeçle başladık. Pekka'yı alalım. Düşük iksirli bir şeyler alalım ki aratabilelim. Yani şu anda en azından menzili bu şekilde açacağım. Pekka'yı da buraya koyabilirim. Ve bu şekilde bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Büyük ihtimalle yine yenilirim diye tahmin ediyorum. Gerçi rakibin de seviyeleri çok düşük. Şövalye ve Barbara 2 level. Benim sadece Valkür 2 level. Hadi bakalım. Ne olacak tam bilemiyorum. Gerçi bizde de iskelet ejderler var ya. Hiç güzel kart değil.
Onun yerine dart olsa ne güzel olurdu. Vurun bakalım. Şu okçu ölsün. Yeter, tamam. Onu da iskelet ejderleri öldürdü. Helal olsun size. Bir arada artık bizim alsat yapma vaktimiz geldi mi acaba? Ne gidiyorsunuz abi? Dart giden var. Acaba atışçıya mı dönsem ya? Şöyle cellat alıp da. Ne satabilirim? Şimdi tam dart çıktı. Silahşör de fena kart değil. De biz ne yaptık şu an? Çok acayip işler oldu. Artı eksik kartla çıktık. Bıktık bir şeyler oldu. Hiç güzel bir komp yapamadık. De buradan makineyi satmak istemiyorum. Valkyrie'yi satmak istemiyorum. Böyle bir şey kaldık. Hiç de güzel durmadı ama komp. Bari bir tane mızrak goblin çıksaydı da hasarcıyı 4 yapsaydık. Ama ejder ne güzel alan vuruyorsun. Gerçi rakip ölüymüş ya. Ben de ciddiye ala ala. Diğerleri çok güçlenmiştir. Bizim buradan dev iskelet mega bulursak. Valkür Goblin makinesi iyi. İyi, ilk ikiye girdik ya. Güzel. Menzile gidiyorsun değil mi sen? O menzile gidiyor. Goblin makinesinin bir tanesi onda. Valkür de sende. Abi iki tane ikili kartım var. Onları satamıyorum çünkü rakipte var. Onlardan. Al işte yükseltme vermiyor oyun. Hala vermiyor oyun. Müthiş bir oyun ya. Müthiş. Hala <laughs> vermiyor. Abi yani ne diyeyim ki? Yükseltme vermiyor. Böyle kalayım bari, ne yapayım? Gel bunu da buraya koy. Hepsi. Bu biraz saçma duruyor burada. Dursun. Böyle dursun. Çok saçma ya. Yükseltme niye vermiyorsun oyun? Hayır, birebir kaldık yani. Adam silahşörümü blokluyor. Cellatımı blokluyor. 400 TL açtı rakip. Yani rakip zaten yenecek ya. Rahat rahat. Artı 3. Biz daha 3 bir kart göremedik. Etkeni de pek kullanamadık. Yani buranın ikincilik olması çok güzel yani bu oyunun. Her şeye rağmen ikincilik güzel. Bir sonraki maçımıza geçelim. İkinci maçımızı buldu. Yükseliş etkeni geldi. Şöyle az iksirli kartları bir alalım bakalım. Goblin açtık. Ekonomi belki dart verir. Artık Goblin kompu güncelleme sonrası dart da verebiliyor. Böyle duralım. Rakip kartları göstermiyor. Tamam, şöyle bekleyelim. Burayı rakip alır dartıyla. Biz de mızrak goblinini alırız onun. Bir tane daha vursan alabilirdin belki. NT. Ver dart, aşağıdan da dart alayım da yükselsin diyecektim. Acaba buradan iskelet kralı mı alsam diyeceğim de. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bunu içimden almak geçiyor çünkü. Mesela onu almasam yükseltmeyi alamayacaktım. İlk turda da şu güçlü kart. O da dursun. Dart 2'yi şöyle yapalım. Güzel oldu. Tamam, böyle kalalım bakalım. Bir önceki oyuna göre güzel yükseltmeler aldık bu arada. Aşağıda kraliçe çıktı. Kraliçeyi alıp klan gidebiliriz. Yani çok kişi klan gitmiyor ve güçlü komp olduğunu düşünüyorum. Klan ve menzil açabiliriz. Yanına dart da var hazır.
Kimse görmeden şöyle bir kraliçeyi bir alalım. Koyalım oraya. Dart var dedik de. Şimdilik dart satsam bulur muyuz da acaba? Yok ya. Dart var ya şu an çok kritik bir kart. Bulamayız abi dartı. Okçu da lazım ama. Okçuyu bitireceğiniz mi? Şöyle durup rakibe şöyle bir sağlam vurasım var. Gerçi rakip de 3 level şey koymuş. Bıçakçı goblin koymuş. Pek sağlam vuramayacağız. Hatta bizi kesmese bari rakip. Bir kişi öldü. Ne çabuk öldü bir kişi ya. Ha, hiç board'unu satmış bir kişi komple. Şu 3 level goblin'i satıp hemen okçuyu bir aratalım. Klan kuralım. Mega da alabilirdim belki oradan. Okçu çıktı. Ne satalım? Barbar'ı satalım şimdilik. Buluruz diye tahmin ediyorum. Şöyle bir klan okey. Mega olabilir. Dev iskelet de güzel gidiyor buraya. Barbarla savaş... Aa, barbar yok. Barbarla savaşçı açıyor diyecektim. Şöyle kalalım. Şimdi 4 klan olsun. Tamam. Şimdi bunun yanına ya... Ha dur lan, rakibe bakmadık. Bilsem rakibin bir şey koymadığını şey yapardım. Goblin açar dart getirtmeye çalışırdım. Birisi iskelet kral, öbürü de altı şövalye 3 yıldız yapmışlar. Etkeni kullanarak. Okçu 2 var rakipte. O okçuyu aldığım iyi oldu. Okçu kritik kart ya. Okçuyu hemen almak lazım. Haydi biraz. Ah, cadıyı pahalı aldık biraz. Tamam. Yüksek yüksek şeyler sorma bize. Acaba altın şövalyeli rakiple... Evet, altın şövalyeli rakiple oynuyorum. Aman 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 aman. Sen de gel. Şöyle duralım bakalım. Hayırlısı artık. Yani şunu satıp hemen... Aa, öbür tarafa dizdi. Vay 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 vay. Helal olsun sana. Beklemiyordum bir anda oraya. Doğru. Adam niye yer değiştirme yapmasın? Biz ona bakıyoruz. Güzel oynadı orayı rakip. Menzillere bak, patır patır nasıl vuruyor. Ah be, 87 canı kaldı. Şimdi bunda da rakipte iskelet ejder, pardon, iskelet kral 3 level doğrudur. Şöyle biraz yükseltme alsak, Valkür'ü Malkür'ü 3 yapsak canım. Valkür'ü kullanıyorlardır 190. Bari şu dev iskeleti 3 yapsak ne kadar tatlı olur. O da olmayacak gibi duruyor. Kullanan var mı? Oy, o da 4 yıldız şey koydu. Rakipler güçlü abi. Assassin açıyor bir de ya. Yetmezmiş gibi Assassin açacak ya bir de. Şöyle duralım bari, ne yapalım? Bir şey aratalım. Son aratışlarımız olabilir belki diyecektim. Ne aratayım ki? Ne satayım buradan? Rakip bayağı güçlü. Bir haydutu kötü. Bir level ama 4 level goblin'i var. Tehlikeli. İskelet kral tehlikeli.
Haydi çalışın menziller. Güzel güzel kestik burayı. Bu sefer dizilimden kazandık diye düşünüyorum ya. Güzel oldu burası. Şu dev iskeleti 3 yapabilirsem güzel olacak. Eğer onu yapamazsam Mega'ya döneceğim diye düşünüyorum. Yani bir savaşçı açalım. Belki onu blokluyorlardır. Hani bende görmüşlerdir. Bir de şansımızı bunu da deneyelim bakalım. Goblin makinesi iyi kart ama almıyorum. Onu yükseltmesi gelmez şimdi. Bu arada Mega'yı bilerek almadım yükseltmesi gelsin diye. Yani iksir kar etmeye çalışıyorum. Yani çok tatlı, güzel. Sen de kal bakalım kenarda. Valkür şövalye. Yani şövalye gidiyor. Yani cüsseliden iki tane cüsseli bulmaya çalışmış. Hop, yer değişikliği yaptı son anda. Zaten rakibe bakmadım hiç. Kraliçe görünmez olursun ya sen. Bunlar sonra dolanır. Güzel, oradan zaman kazandık. Mega Stun'la. Prenses güzel vuruyor arkaya ya. Mega Stun'la bakayım prensesi. Alt şövalye zıplayamadı bu sefer. Güzel, burayı dizilimden bu sefer yendik ya. İyi oldu. Oh. Diğer rakipte Goblin makinesi var. Onu bloklayalım. Az önce çıkmıştı bana. Dart var. Dart alalım. Oh güzel. Goblin makinesi hayalet. Okçu. Makineyi alsam hoş olacak. Hayalet. Bir şey kaçırdık mı ya? Niye çıkmıyor hiç? Oh, Goblin makinesi fullemiş. İskelet ejderler mi? Rakip menzili açmak için iskelet ejderler almış mecbur. Burası lose mu? Abi iskelet kral bir patlatıyor. Her yer iskelet oldu zaten. Güzel. Yani yapacak bir şey yok. Güzel bir maç. İkincilik gayet tatlı tatlı ilerliyoruz ufak ufak. Ufaktan ufaktan. Bir sonraki maçımıza geçelim. Üçüncü maçımızı buldu. Arenanın ustası etkeni geldi. Bu şey miydi? Aynı kare üzerindeki. Evet. Hiç sevmediğim etken ya. Çünkü ben yer değiştirmeyi seviyorum. Alsat'ı seviyorum. Burada pek alsat yapamıyoruz bu etkende. Şöyle duralım bakalım. Prenses. Ya iskelet ejderleri çok sevmediğim için öne koydum ama acaba arkada mı dursaydı? Ya bunlar üreyene kadar ölüyorlar zaten iskelet ejderler. O yüzden ön tarafa koymak istedim. Tamam, buradan iki demeç kafidir. Ama bu maç dördüncülük olabilir yani. Hiç sevmediğim etken.
Evet, yükseltme de verme. Zaten geçen tur şaşırttın bizi. Bayağı çok verdin yükseltme. Şimdi verme. Buradan barbarı koyalım da bize bir savunma yapsın. Buradan da yani 3 demeç falan yerim herhalde. O Goblin öldürürüz. Diğerlerini öldüremeyiz. Yok abi, 2 level yapmış zaten adam. Diğerlerini öldüremeyiz. Ah be. O gitseydi ölmüştü de. Prensesi al satışlarına gireceğiz. Yani etken var ama yapacak bir şey yok yine de. Mecburuz buna. Makina. Makina da erken mi olur makine için? Biraz aratmak da istiyorum ya. Çünkü leveller düşük kaldı. Valkyrie okey. Dur sen şöyle yap. Böyle kalsam olur mu? Şunu yok ya, böyle kalalım hadi. İskelet ejderlerinde belki mızrak goblin de hatta daha iyi olurdu da. Ya onlar da gidecek yani, onlara al satışlarına gireceğiz. Burada kalıcı olan şövalye ve Valkyrie olur. Ama şöyle bir sıkıntı var. O şövalye ölür umarım. Onu öldüremezsek biz kalıcı olmayacağız. Biz gideceğiz. Zaten bundan sonraki maç bitiyor yani. Bizim için son maç olacak büyük ihtimalle. Bu etken yani çıkınca yapacak bir şey yok. Gerçi 3 kişi İmparatoriçe oynuyormuş. Şimdi dikkat ettim yukarıdan. Diğerlerine de şanssızlık var yani. Valkyrie 2 iyisin. Bir okçu falan çıksa ne kadar tatlı olacaktı var ya. Okçu be. Barbar 3 de olur. Barbar 3 okçu. Cellat. Cellat alsam atışçı açsam. Şöyle beklesek atışçı açıp. Şunu da kalkana yararlandırsak. Yani rakip kesin çok güçlüdür de. O 3 level kraliçe mi? Ne ettin yeğen ya sen? 3 level kraliçe. Wow. Yani biz neyin hesabındayız, sen ne yapmışsın? Biz daha barbarı üçlemeye çalışıyoruz. 2 iksirli kart. Rakibi tebrik ediyorum abi buradan. Helal olsun. İkinci maç ikincilik. Bir maçta dördüncülük, durumu eşitledik herhalde. Yani dengeledik. Bir bakalım kaç kupadayız. Başladığımız noktaya yani deminden şimdiye gelmiş olduk. 3803 kupa. Dünyada sıralamamız 1017. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen ile kalın.